Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve altmışıncı Ankara koşusu başladı. beş numaralı Mayan rakiplerine göre iki buçuk boy kadar, dokuz numaralı Smerch ve sekiz numaralı Saddleback'te birer boy kadar geciktiler. Evet, aheste bir tempoda başladı koşu. İç kulvardan üç numaralı Hakkar, dışında on numaralı Sultans of Swing önde koşuyu kabullenen Taylar. dört boy kadar geride dışta bir numaralı Akdeniz Ateşi, hemen içinde dört numaralı Hammurabi de ön gruptalar. Bir buçuk boy kadar geriye on bir numaralı Mystical Storm girdi. Hemen içinde altı numaralı Milic var. üç boy kadar geride iki numaralı beşte beş. Bunun dört boy kadar gerisinde yedi numaralı Roman Empire. İçine sekiz numaralı Saddleback geldi. iki buçuk boy kadar geride dokuz numaralı Smerch. Grubunda bir buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Mayan'ı izliyorum. Koşunun son iki bin metre start yerine doğru gidilirken on numaralı Sultans of Swing liderliği aldı. üç numaralı Hakkar ve onun hemen peşine takılan bir numaralı Akdeniz Ateşi'nin önünde koşuyu sürüklüyor. Koşunun inisiyatifi Sultans of Swing'de, dördüncülükte on bir numaralı Mystical Storm'un uğraşları var. Hemen bu tayın yarı boy kadar gerisinde dört numaralı Hammurabi bin sekiz yüz geçildi. iki buçuk boy kadar geride Milic, Milic'in dışında iki numaralı beşte beş, beş boy kadar geride yedi numaralı Roman Empire. Bu tayın iki boy kadar gerisinde dokuz numaralı Smerch, Smerch'in içinde sekiz numaralı Saddleback, dört boy kadar geride bin altı yüz direğini beş numaralı Mayan grubun sonunda geçti. Önde bir buçuk boy farklı liderliğini on numaralı Sultans of Swing koruyor. Koşuda sert bir tempo yok. bin iki yüz metre start yerine doğru gidilirken bir numaralı Akdeniz Ateşi ikinciliğe hamle yaptı. üç numaralı Hakkar buralarda üçüncülükte bekliyor. Bir buçuk boy kadar geride on bir numaralı Mystical Storm içinde dört numaralı Hammurabi iki boy kadar geride iki numaralı beşte beş içinde altı numaralı Milic bir buçuk boy kadar geride yedi numaralı Roman Empire içinde sekiz numaralı Saddleback bir buçuk boy kadar geride dokuz numaralı Smerch iki buçuk boy kadar geride beş numaralı Mayan. Sıralar hala değişmedi. bin metre start yeri geçildiğinde bir buçuk boy kadar Sultans of Swing lider, bir numaralı Akdeniz Ateşi şimdi Sultans of Swing'e yakalamaya çalışıyor. Bir buçuk boy kadar geride Hakkar. Hakkar'ın hemen bir boy kadar gerisinde Mystical Storm var. Bunun bir boy kadar gerisinde Hammurabi'nin uğraşlarıyla son altı yüze doğru geliyoruz. İterek bir boy farklı liderliğini on numaralı Sultans of Swing koruyor. Hemen dışındaki Akdeniz Ateşi geldi. Sultans of Swing Akdeniz Ateşi'nin nefesini adeta yelesinde hissediyor ve dışarıdan gelen Akdeniz Ateşi liderliği alıyor. Hakkar ve onun hemen gölgesinde Mystical Storm. Son virajı dönüyorlar. Ortadan iterek Akdeniz Ateşi liderliği almaya çalışıyor. Mystical Storm'un ortalardan üç numaralı Hakkar'ın atakları var koşunun. Son iki yüzüne doğru geliyor. İçeriden tekrar Sultans of Swing, gerilerden Hammurabi. Miliç'te atağa kalktılar. Ortada Akdeniz Ateşi, Hakkar, Mystical Storm. Miliç mücadelesi sürüyor. İç kulvarda Akdeniz Ateşi lider. Hakkar geliyor. Miliç geliyor. Ortadan Hakkar geliyor. Akdeniz Ateşi ve Miliç potayı bulan Tay. Evet sayın yarışseverler. üç numaralı Hakkar, bir numaralı Akdeniz Ateşi, altı numaralı Miliç ve yedi numaralı Roman Empire taraklama Ankara koşusunda potayı buldular. Kazanan Tay foto finish resminde belli olacak. Evet sayın yarışseverler.
üç numaralı Hakkar, bir numaralı Akdeniz Ateşi, altı numaralı Miliç ve yedi numaralı Roman Empire tabelayı oluşturan taylar. Kazanan tay hangisi?